Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere yeni bir tokatlanacak site buldum. Ben daha önce bundan üç defa çekim yaptım dostlarım.
Of erkek ya!
Bu sitemizde tam tamına dokuz yüz doksan dokuz T L nakit veriyor dostlarım. Yalnız on bin T L yaptığınızda beş yüz T L çekim talebi verebiliyorsunuz. Bir de dostlar bana laf eden olmuş işte. Hep aynı siteleri veriyorsun ya da iyi site önermiyorsun. Daha düne kadar o arkadaş daha düne kadar bana abi deneme bonusu lazım dediğinde
İçin kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Çünkü o burada.